Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda ne mi yapacağız? Google hileleri adı altında bir video çekeceğiz. Ama merak etmeyin, insanlar gibi Google'a farklı internet Google hileleri, Google'a bilmem ne.com yazıyoruz demeyeceğiz. Çünkü biz tamamen Google'ın içindeki şeyleri göstereceğiz. Ve çoğunu görmemişsinizdir. Size Thanos'un parmağını falan filan göstermeyeceğim. Bunu hepiniz biliyorsunuz artık. Bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Bizim işimiz de birazcık bu değil mi? Hani herkesin yapmadığını yapmak diyoruz. Ve şu ana kadar beni sempatik <laughs> bulduysan abone olabilirsin kanala. Sevinirim. Videoyu da izlersin. Hoşuna giderse ortalarda beğeniye de tıklarsın. Yorum da atabilirsin. Dersin ki bu serinin devamı gelsin veya en sevdiğim Google'da gösterdiğin şey bu oldu diyebilirsin. O zaman hemen videoya geçelim kader mahkumları. Videoda görüşürüz. Evet, bildiğiniz üzere 33 onlarda olan bir oyun vardı. Yılan oyunu. Snake Game yazıyoruz Google aramaya ve tıklıyoruz. Burada bizi tatlı bir yılanımız bekliyor. Biraz timsaha benzediği de söylenebilir. Ve bombaya benzer bir elma karşımızda. <laughs> Şimdi bu yılanla bunu yemeye çalışacağız. En fazla skoru nasıl yapacağız? Bakalım, yapamayacağız. Niye? Çünkü benim faremin sol tuşu çalışmıyor. Faremin diyor. Klavyemin sol tuşu çalışmıyor. Deneyelim. Bak bu çalışmadığı için yering. Bu olmadan oynamaya çalışıyorum. Bir dakika bak, ben bu olmadan da oynarım. Oynayamıyormuşum arkadaş. <laughs> Aynı taraftan <laughs> dönemediğim için. Evet, siz bunu daha iyi oynayabilirsiniz. Çünkü benim bu tuş çalışmıyor. Ve kanalıma abone olmuyorsunuz. Kendime nasıl yeni bilgisayar alacağım? Herkesin 10.000 abonesi var. Benim niye yok abone? Evet. İkinci hilemize geçelim isterseniz çok uzatmadan. Bunların hepsini alta yazacağım. Siz oradan girip siz de oynayabilirsiniz. Hemen bir diğer Google hilemize bakalım. Bu arada harika içerikler, güzel çekilişler ve birçok daha güzel şey için İnstagram hesabımı takip edebilirsin. Oraya da hepinizi bekliyorum. Bu arada abi bunlar hile değil. Biri bu abiye söylesin ki bunları çektiği çoğu şeyleri hile değil. Bilmiyordum kardeşim, teşekkürler. Bundan sonra Hesoyam, Nutter Tost, Profesyonel Tost veya Baguvix falan yazarım. Yani bunlar zaten hani Google'ı hacklemiyoruz burada. Bunların adı hile olarak geçiyor. İşte numara, hile gibi şeyler olduğu için bunların başlıklarını da böyle yapıyoruz. Ve size dürüst olmam gerekirse adını Google'daki gizli oyunlar yazmaktansa Google hileleri yazarsam daha fazla izlenir. Bu da benden size bir şey olsun. Yani gerçekler bunlar maalesef. O yüzden bana bundan sonra böyle şeyler demeyin. Evet, diğer ikinci Google hilemize geçiyor. Evet, ikinci hilemize ise Oz büyücüsü yazıyoruz İngilizce. Ve şurada iki tane kırmızı ayakkabı var gördüğünüz gibi. Şu ayakkabılara bir tıklayalım. Bakalım ne olacak.
No place like home. There's no place like home.
Şimdi ekran böyle karardı. Bunun devamı da var. Bu hortuma bir daha tıklıyoruz. Ve bu şekilde bir tane daha var. Bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlarınıza, diyebilirsiniz ki bakın bunu ben buldum. Canınız cehenneme, siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum diyebilirsiniz. Güzeldi, kısaydı ama güzeldi. O zaman hemen bir diğerine geçelim. Google hileleri, Instagram hileleri, YouTube hileleri ve daha bir sürü şey için ise TikTok hesabıma gelebilirsin. Emin ol pişman olmayacaksın. Boş hesapların aksine size güzel şeyler sunuyorum. TikTok hesabıma da gelirseniz sevinirim. Ay bakalım. <laughs> Şimdi yazacağımız şey Google Birthday Surprise Spinner. Yani Google'da doğum günüme özel bir çarkıfelek çevirmek istiyorum diyoruz. Tekrar döndürelim. Ben bir kere döndürdüm. Tekrar döndürelim. Bunlar bize farklı farklı oyunlar çıkarabiliyor. Şimdi bunun sayesinde bir oyun oynayacağız. Döndürelim bakalım ne çıkacak. Evet, şimdi bu ne oluyor? Açmak için tıklayın diyor. Tıklayalım bakalım bizi nereye götürecek. Evet, bunda müzik yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Farklı farklı notalar atalım. Pek ne kadar şey olmasam da. Ve buradan enstrüman da değiştirebiliyoruz. Bakın. Burada farklı farklı şeyler de çıkabiliyor. Tekrar döndür derseniz karşınıza farklı bir oyun da çıkabilir. Bakın tosbağa çıktı bir tane. Bakalım bu tosbağa neymiş? Açmak için tıklayın diyorsun. Bu senin önüne farklı farklı oyunlar çıkarıyor. Bir gezgin çıkardı. Galapagos adalarındaki Darwin yaşam laboratuvarını keşfedin diyor. Farklı farklı şeyler çıkarabiliyor. Bunu denerseniz güzel şeylerle karşılaşacaksınızdır. Hemen bir diğer Google hilemize geçelim o zaman. Ne kadar istiyorsun söyle. Bu videoyu beğenmek için, yorum atmak için ne kadar istiyorsun? Abone de olmadın henüz. Yapma bunu. Abone ol. Şimdi diğer hilemiz bu Google Earth'te 3 boyutlusu da var ama ben bunun 2 boyutlusunu da göstermek isterim. Bunun 3 boyutlusu da var dediğim gibi. 2 boyutlusunda Google Moon yazıyoruz. Yani ay yazıyoruz. Burada bize inen uzay araçlarının çektiği fotoğrafları ve ayın yüzeyindeki farklı görüntüleri karşımıza getirebiliyor. Şimdi burada mesela Apollo serisinin indiği şeyleri görüyoruz. Mesela Apollo 11, Apollo 12.
Görev yerlerini görebiliyoruz. Şöyle indikçe bakın bu alanlar daha net genelde. Apollo'nun indiği yerler, bakın burada bir krater var. Buralara soru işareti koymuş. Şu şekilde bakın bunlar seferlerin görüntüleri, uzaya yapılan seferlerin görüntüleri var Apollo'nun. Şöyle bakarsan indiği yerleri de gösteriyor. Bu da şey işte hani yükseklik haritası. Bunun Google Earth'te 3 boyutlu versiyonu da var arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz isterseniz. Olmadıysa eğer, bakamadıysanız Google Earth'ün ikinci Google Earth değil pardon. Google hilelerinin ikinci videosunda bunu gösterebilirim size. Yazarsınız aşağı, dersiniz ki bize bunu da göster, onu da gösteririz. Hemen diğer hilemize geçelim. Şimdi bu hilemizde ise Google Gravity yazıyoruz ve kendimi şanslı hissediyorum'a tıklıyoruz. Bakalım ne oluyor? Şimdi bu yerçekimsiz bir ortamla karşı karşıya geldik gördüğünüz gibi. Şunları şöyle istediğiniz gibi tutup böyle köşeye falan fırlatabiliyorsunuz. Bakalım arayacak mı? Civan diyelim. Aramıyor. YouTube'a girdi. Aramıyormuş. Ama böyle canınız sıkılırsa Google'a böyle sağa sola vurabiliyorsunuz isterseniz. Bu da <laughs> böyle bir şeydi. Hemen diğerine geçiyoruz. Bakalım bunda ne bizi bekliyor. Şimdi bunda ise Earth Day Quiz yazıyoruz. Biz hangi hayvanmışız bakalım. Şimdi burada bize çeşitli sorular soruyor. Diyor ki sıradan bir cuma akşamı ne yaparsın? Evde otururum kendime, hiç gerek yok kasmaya. Bir kıyafet partisine gidiyorsunuz. Sizle aynı kıyafeti giyen biri olsa ne yaparsınız? Önemsemem, sallarım, hiç umurumda olmaz. Bir aparatif seçin. Et seçelim. Bir partnerde neyi ararsınız? Yani hayvan olarak <laughs> eşinizde diyor. Eski moda değerler diyorum. Bakalım bir hobi, güç gerektiren şeyler ve tam bir serseri çıkıyorum. Tam bir uslanmaz, haşin, gaddar ve insanları canını yakabilecek bir hayvan. Bir bal porsuğu çıkıyorum. Bu hayvanın ne kadar tehlikeli ve kara gözlü olduğunu bilmeyenler varsa hemen araştırabilirler. Ve sen de hangi hayvan çıktığını yorumlara yazabilirsin. Belki benimle aynı çıkarsın. Hadi dene sen de istersen. Hemen diğerine geçelim. Bakalım bal porsuğunun hakkını verebilecek miyiz? Şimdi diyelim ki bir arkadaşınızla bir oyun oynayacaksınız arkadaşlar ve yanınızda bozuk para yok. Bu oyuna kim başlayacak? Bunu da taş kağıt makastan da artık sıkıldınız. Yazı tura atalım diyorsunuz ama paranız yok. Yapmanız gereken Google'a flip a coin yazmak ve şurada yazı tura bizi bekliyor. Tekrar at diyelim. Tura çıkmıştı. Bakalım. Yine tura çıktı. Bu şekilde oyunlara istediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Yani kim yenerse o oyuna başlar veya diğerine hakkını verir. Bunu kullanabilirsiniz isterseniz. Bu da güzel. Ben hoşuma giden bir şey göstermek istedim.
Bu sefer yazı geldi. Benim hoşuma giden bir şey göstermek istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hemen öbürüne geçelim fazla beklemeden. Evet, siz de bir gettoda, bir serseri hayatının içinde zar atma oyunu mu oynamak istiyorsunuz? Bunun için tehlikeli sokaklara girmenize hiç gerek yok. Bunu Google size <laughs> getirmiş arkadaşlar. Şunu yazıyoruz. Roll a dice. Dice. Bilmiyorum işte. Alta yazarım onu. Şimdi burada istediğiniz kadar zar seçiyorsunuz. Hangi çeşitten istiyorsanız işte üçgen var, dörtgen var, altıgen, yedigen falan filan. At diyorsun. Salla diyorsun zarı. Zarı atıyorsun. Toplam ben 66 mı çıktım? Şimdi yanımdaki hayali arkadaşım Recai atacak. Siz görmüyorsunuz tabi Recai'yi. Recai at bakayım. Recai'nin 67 çıktı. Tebrik ederim Recai. Güzel oyundu kardeşim. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. <laughs> Bu şekilde siz de arkadaşlarınızla böyle bir oyunda oynayabilirsiniz isterseniz. Güzel oluyor bu arada. Bunun bir iddialısını da yaparsınız. İşte kim kazanırsa kaybederse bir iddia girersiniz. Ona göre oynarsınız. Hadi benden size YouTube videosu. Bununla bir YouTube videosu çekebilirsin mesela. İşte zar attık. Altta kalanın canı çıktı gibi bir video çekebilirsiniz. Tabi artı 18 olmasın bu video. Altta kalmak derken hani fiziksel olarak değil. Evet, hemen diğer Google hilemize geçelim fazla beklemeden. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. XOXO oyunu var. Böyle üçerli sırada X ya da O'yu kim tamamlarsa onun kazandığı bu oyun. Siz biliyorsunuz. Tic-tac-toe yazıyoruz Google'a. Bize bu şekilde çıkıyor. Buradan seviyeyi seçelim. İmkansız diyelim. Bakalım Google mu büyük ben mi diyelim. Şimdi ben bununla bir oynayalım. Evet. Şuraya atarsam o buraya atacaktır. Ben buraya atarsam o buraya atacaktır ve İmkansızda bu arada ben çok denedim. Kazanamıyorsunuz ne yaparsanız. Ben kötü oynuyorum biraz ama bir arkadaşınla oyna. Gel Recai gel. Recai ile oynayalım bir yer. Şimdi ben X'i atıyorum. Recai O'yu atıyor. Ben X'i attım. Recai O'yu at. Recai buraya attı. Tamam Recai. Ben X'i attım. Recai buraya attı. Ben buraya atıyorum. Recai buraya atarsa Recai atma sakın. Recai atma. Recai attı ve kazandı. Tebrik ederim kardeşim. Güzel oyundu. Çık git videomdan. Recai tekrar kazandı arkadaşlar. Burada arkadaşınızla da oynayabilirsiniz. Yani işte yüksek çözünürlüklü oyunlardan artık PUBG'den biraz arınıp böyle basit oyunlarda deneyebilirsiniz isterseniz. Tabii onlar da güzel oyunlar. Hakkını vermek lazım. Bunlar aparatif oyunlar. İşte canınız ufak sıkılınca bunu oynayabilirsiniz. Bir şeyi beklerken bunu oynayabilirsiniz. Mesela dışarı mı çıkacaksınız? Ve bir türlü Aile bireyleriniz hazırlanamıyor. O zaman açacaksın tic-tac-toe'yu, 2 dakika oynayacaksın. Onlar hazırlanacak, sonra çıkacaksın. Bu kadar basit. Bunlar güzel oyunlar. Bunları denemenizi tavsiye ederim. Diğerine geçelim. Şimdi tekrar buraya Spinner yazıyoruz. Bir çarkı felek çıkıyor karşımıza. Buradan bu çarkın boyutunu seçebilirsiniz. 12 numaralı olsun. Böyle arkadaşlarınızla burada rulet oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşına dersin ki bir sayı tut aklında, arkadaşın 10'u tutar. Spin dersin. Spin. Çevirirsin. Bir çıkar, arkadaşın kaybeder ve kafasına atarsın bir tane. Bu şekilde <laughs> rulet oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Yani çarkıfelek gibi, aynı dediğim gibi. Bunları biraz yaratıcı şeyler katarak oynayabilirsiniz. Bakın 10 çıktı. Ben geleceği görebiliyorum demek ki. Yani böyle hani rastgele çevireyim, kim kazanırsa yapmayın. Bir iddia koyun ortaya, bir şey yapın, yaratıcı bir şey ortaya çıkarırsanız bunlar daha zevkli olacaktır. Ve hemen bu yan tarafta numara yazıyor. Yan tarafa bir basarsak burada stres çarkını böyle çevirebiliyorsunuz. Bu pek bir oyun şeyi değil ama yani bunu da çevirebiliyorsunuz bu şekilde. Hatta buradan da çevirebiliyorsunuz. Bu da böyle değişik bir Google'ın içindeki olan, ne biçim dönüyor ya? Google'ın içinde olan özelliklerden biriydi. Diğerine bakalım. Evet arkadaşlar, diğer Google hilemiz Blink yazıyoruz. Blink, göz kırpma gibi böyle çap çap çap. Ekrandaki bütün blinkler yanıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tane blinkimiz yanıyor. Aşağı bakalım. Bakın blink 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 blink. Blinkler yanıp sönüyor. Bu da Google'ın böyle ufak ama güzel bir özelliğiydi. Öbürüne bakalım, öbüründe ne var. Şimdi Google aramaya Zerg Rush yazıyoruz ve kendimi şanslı hissediyorum ben bugün diyoruz ve şanslı hissediyorum'a tıklıyoruz. Şimdi burada O harfleri bizim ekranımıza saldırı yapıyor. Biz ise elimizde bulunan roket atar mermileriyle bunları vurmaya çalışıyoruz. Eğer biz bunları zamanında vuramazsak, bu arada aşağıda inip bakın, aşağıdan da saldırıyorlar. Bunları vuramazsak bunlar bizim ekranımızı yiyorlar arkadaşlar. Bakın buradan saldırıya gelenler var. Şuradan pa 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 pat. Bakın bırakalım ekranı ne hale geldi. Bakın izleyin şimdi arama sonuçlarına. Ekranı parçalıyorlar. Bunu da oynayabilirsiniz. Böyle şiddet, aksiyon, macera, gerilim dolu bir video, bir oyun pardon. Bunu da <laughs> isterseniz deneyebilirsiniz. Ve yılların efsanesi, o asla ölmüyor. Ölümsüz bir oyun, bir süper kahraman gibi adeta. Oyunumuz Pac-Man. Pac-Man yazıyoruz ve oyna diyoruz. Tabii benim bir tuşum yine çalışmıyor. Ben dönemiyorum.
Pac-Man'i de bu şekilde oynayabilirsiniz. Pac-Man zaten ölümsüz yılların oyunu. Bu yıllara meydan okuyan, asla bitmeyen ve Mario gibi kült bir oyun. Bunu da isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Pac-Man'e saygılarla diğerine geçelim. Şimdi size bu kodu veriyorum. Alttaki açıklamalardan alıyorsunuz Google'a. Almadan önce bunu bir tanıdığınız, sevdiğiniz birine yollayın. Deyin ki bunu Google'da bir arat deyin böyle. O da aratacaktır ve karşısına şöyle bir kalp grafiği çıkacaktır ve sen de hackerlığını, teknoloji uzmanlığını konuşturarak karşındakine bu sanal kalbi hediye edebileceksin. Bunu isterseniz deneyebilirsiniz. Sağ sol yapıyor, yakınlaşıp uzaklaşabiliyorsunuz. Bu bir grafik arkadaşlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bir sürpriz olarak bunu kullanabilirsiniz isterseniz. Niye olmasın? Sevdiklerinizi mutlu edin arkadaşlar. Dünya kısa, ölüm ani, bir kalp atsan ne olur yani. O demek <laughs> oluyor ki bu videoyu beğenmen gerekiyor. Evet arkadaşlar, maalesef videomuzun tekrar sonuna geliyoruz. Her hafta olduğu gibi her güzel şeyin bir sonu vardır değil mi? Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olursanız güzel olur. Beğenirseniz daha iyi olur. Yorum da atarsanız şahane olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki cumartesi görüşmek üzere kader mahkumları. Kendinize iyi bakın. Cumartesi görüşürüz.